Merhabalar, benim ismim Alparslan Ağaç. Ben de şu anda benim İsveç mahalleye, şimdi Türkiye'de Kıyıcak'a kadar yürüyorum. Çünkü duydum ki bizim köyümüz bozuyorlarmış. Ata topraklarımızda yapılan doğa katliamını dur demek için akrabalarım köyüme Karadeniz Ereğli'ye çevirme günlerinde destek için her yıl büyük bir heyecanla geldim köyümün için farkındalık yaratmak için İsveç'ten Karadeniz Ereğli'ye yürüyorum. Bizim köy Kıyıcak mis kokulu çileğiyle, fındığa, kestane balıyla çeşit çeşit cennet bahçesi gibi kalması istiyorum. Kıyıcak ve çevresinin tehlikeli artık olan çürük deposu olmaması, taş ocağıyla tahrip edilmemesi için yürüyorum. Hükümet yetkililerinden, yer yetkililerinden bu katılmaya durmaması istiyorum.